Evet, bok varsın leş öğrencileri. Bugün sizleri kamp yapmaya götürüyoruz.
Olamaz, yine bizi o iğrenç yere mi götüreceksiniz? Lütfen hayır deyin.
Kampımızı karanlık ormanda yapacağız bu sefer.
Ay mangalda yaparız. Bayağıdır yemedim.
Merak etmeyin, çantamın içi sucuk ve et dolu.
Geldik işte. Gidin çadırlarınıza yerleşin.
Buse hocam peki tuvaletimizi nereye yapacağız biz burada?
Git bak, ileride göl var. Oraya sal gitsin.
Veya klozet büyüsü yaparak bağırsaklarını boşaltabilirsin.
En son klozet büyüsü yaptığımızda neler olmuştu?
Merve milföyü boka dönüştürmüştün Cemre. Senin yüzünden 30 puan kaybettik.
Ay yok ben giderim şuradaki ağacın dibine bırakırım. Riske giremem vallaha.
Ne güzel bir yer burası. Birazdan burada mangal yaparız.
Ay cellat, içimden bir ses buraya gelmemeliydik diyor.
Ortamın tadını çıkarmaya baksana sen. Ne zaman konuşsan kötü bir şey oluyor.
Ama bu çok farklı. Bir şey gidin diye fısıldıyor kulağıma.
Git şu gölde elini yüzünü yıka, kendine gel.
Su tertemiz.
Beni neden kimse anlamıyor?
Herkes okul üniformasını giymiş. O iğrenç şeyi giymem ben asla.
Kızım senin okul kıyafetin nerede? İlla dayak mı atmamız lazım?
Hocam annem yıkamayı unutmuş, çok özür dilerim sizden.
Neyse ki seni seviyorum. Sen oldukça nazik, kibar ve güzel bir kızsın. Çok da akıllısın.
Ay mersi şekerim. Ay pardon hocam. O kadar tatlısınız ki karıştırdım.
Acaba sizi elimden kim alacak şimdi? Barbie'lerimi hoşaf yapıp açlık otu ile harmanladım. Bunun sayesinde ölümsüz olmama son bir adım kaldı. O da Cellat Potter'ı öldürmek. Ama önce arkadaşının birini kaçırmalıyım.
Aman tanrım, yine o ses. Bu fısıldamalar yüzünden kafayı yemek üzereyim.
Beni özledin mi Cemre Granger Hanım?
Kaç saat geçti, Cemre hala ortalıklarda yok. Gidip söylemeliyim hocalara.
Merhaba efendim.
Ay hoş köpek, sen de kimsin?
Ben Cellat Potter'ın koruyucusuyum. Ve sizi haberdar ederim. Özgür Lord Cemre'yi kaçırdı efendim.
Bu imkansız. Onu geçen hafta öldürdüler. Bittik biz o zaman.
Beni serbest bırak hemen.
Kusura bakma Cemre'cim. Cellat buraya gelince sen de ölümü tadacaksın onunla beraber.
Sen iki kez yenildin, bir kere bize karşı.
Allah'ın hakkı üçtür. Bu sefer kaçışınız yok benden Baby Tom.
Seni Cerenatrix öldürmüştü ama.
Cerenatrix beni yok ettiğini zannetti ve öldü.
Sen dua et ben buradan kurtulamayayım. Yoksa ölümün benim elimden olacak.
Yaren, yardımına ihtiyacım var. Çok acil.
Ne var yine ya?
Özgür Lord Cemre'yi kaçırmış dün gece.
Git hocalara söyle, bana ne Cemre'den.
Onlara söylersem işler daha çok karışır ve mahvolur.
O zaman bu gece aramaya çıkalım. Daha makyaj yapacağım.
Bu işi gizlice yapmalıyız.
Duyduklarım doğru mu Profesör Mehmet Dor?
Maalesef doğru hocam.
Özgür Lord asla dönmemeliydi.
Ve eskisinden çok daha güçlü.
Bundan öğrencilere bahsedersek herkes telaşlanır.
Nerede kaldı lan bu cellat? Unuttular mı yoksa beni?
Bakın burada kimler varmış. Demek Özgür Lord seni kaçırmış.
Kız Merve, ben seni öteki dünyaya yollamadım mı?
Tatana'ya vakit yok. Mehmet Dor seni kurtarmam için beni yolladı.
Sen beni buradan kurtar, yemin ediyorum tüm makyaj malzemelerim senin olur.
Gözlerini kapat o zaman.